Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba canlar. Arkadaşlar herkes Müge Hanım'ı merak ediyor. Müge Hanım'la alakalı kötü bir haber var. Müge Hanım maalesef hastalığı atlatamadı. Rahmetli oldu. Onlar biliyorsunuz çok kuş uçurduk. Onu çok uçurduk. Gece hedefe indiği videoları var burada. Karanlıkta hedefe indiği videoları var Eren'le birlikte. Kanalı sürekli takip edenler biliyor. Üzücü bir olay. Söyle sevgili haydi söyle, hiç mi mutlu olmadık? Martıları sayarken hiç mi hayal kurmadık? Vay be. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bir tek deli gibi özledim gidenlerden. Müge Hanım deyince aklıma böyle hatıralı, anılı şarkılar geliyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Takdir ilahi. Burada. Az kala ölüyordu. Az kala ölmesine ramak kalmıştı. En son videoları takip edenler biliyor, yerde çırpınıyordu. Şimdi cin gibi maşallah. Tabi hala hastalığın etkisi var ama harbiden böyle köşeden döndü yani 90'dan döndü desek yeri var. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bir tek deli gibi özledim gidenlerden. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bir tek deli gibi özledim gidenlerden. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bir tek deli gibi özledim gidenlerden. Gidenlerden. Oh, bir tek seni bana ekledim. Bir tek deli gibi özledim gidenlerden. Gidenlerden. Bunları içeri kapatayım, bir daha kışlayayım. Biraz önce kışladım. Gel. Gel. Gençleri bir daha kışlayayım. Dinlendireyim bir 5 dakika. Biraz önce gençleri kışladım. Hepsini başka bir yere atmadan yere indirmeyi başardım. Şu anda kuşlar hedef eğitiminde arkadaşlar. Hedef eğitiminde. Karınlarını çok doyurmuyorum. Tatlıdan, çıtırdan uçuruyorum. Aşağıda kuş gösteriyorum, indiriyorum. Akabinde yere iner inmez yem veriyorum. Yani Yem veriyorum hemen. Kuşlarımız şu anda Karadeniz hamsisi gibi şıkır şıkır maşallah. Sağlıkları da yerinde. Fena değiller. Şimdi bu kadroyu tekrar içeri sokayım. Tekrar kışlayayım. Hadi bakayım kışlar kızlar. Hadi kızlar. Bütün kızlar toplandık. Aha eyvah eyvah. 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 Gördünüz değil mi burnumun ucundan nasıl kalktı gitti. Kafadan yarım saat bir saati var. Neyse zararı yok. Gençleri de peşinden peşi sıra gençleri de peşinden salarız. Gördünüz değil mi? Kanadı bir çırptı, burnumun dibinden kalktı gitti. Bu güçlü bir kuş. Emrah Aslan'ın kuşu. Hadi içeri. Ayna kuyruk bizim psikopat dişi. Burnumun ucundan kalktı gitti. Vay be. Jilet lan jilet. Bak sesi geliyor. Hadi içeri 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 içeri. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Kış, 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 kış. Dur lan yem atayım içeri ben. Al. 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 Niye yoruyorum ki kendimi? Al. Al. İçeriye mi attım hadi. İçeri. İçeri. Tamam sen çık zaten uçacaksın. Sinekli sen gel. Sinekli sen gel. Sinekli dumanlı ayna kuyruk sen gel. Sinekli sen gel. Sen gel mavi ayna kuyruk. Ondan sonra ön perçem sen gel bakayım bir gel. Burada başka. Şu sinekli de var. Şu dumanlara biraz fırsat vereceğim. Gözüme biraz küçük geldiler. Onlar kalsın. Bismillah. Ayna kuyruğumuz uçuyor. Yerde kaç tane kuş var şu anda? Bismillah. 3, 6, 8 tane kuş var. 8. 8 tane kuş var. Bir yoklama çekelim. Sinekli 1, sinekli 2, sinekli 3, sinekli 4, 4 sinekli var. 4 sinekli var. Arka tepe mavi var. Çakmaklı var. 5, 6. Bir tane ayna kuyruk dumanımız var. 7. Başka? Bir de ön perçem mavimiz var. 8. Böyle kuşları unutuyorum ben sonra. Sinekli geç onların önüne. Uçur onları hadi. Hadi. Bu tembelleri uçur.
Gökyüzü karıştı. İnmeyin lan sağa sola. Uçacağınız 5 dakika ya. Maşallah maşallah bakın. Çok güzel çok. Hepsi çok güzel uçuyor şu anda. Hava da güzel, mis gibi. Bunları bu ara çok görmüyorum. Yani şu anda hedef eğitiminde kuşlar. Böyle çıtırdan uçuruyorum. Hemen aşağısına altına kuş seriyorum. Kuş gösteriyorum. Yorulup başka bir yere atmalarına müsaade etmiyorum. Bakın ne güzel uçuyorlar. Gidenlerden. Şehrin üstünde uçuyorlar işte arkadaşlar. Bakın önümde koskoca boş bir alan var. Burada uçmuyorlar. Kuşlar şehrin üstünde uçuyorlar. Çünkü boş alanda hedef oluyorlar. Atmacaya, gökdoğana hedef oluyorlar. Boş alanda uçmayı tercih etmiyorlar. Genelde şehrin üstünde uçuyorlar. Maşallah gökyüzü kuşla doldu. Hemen sereyim abi. Gerek yok abi. Hemen sereyim. Gel. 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 Heh. Kanat sesi yap öyle. Çıtır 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 çıtır. Gelsinler hadi. Hadi. Hadi Müge Hanım. Hadi teker teker gelsinler şimdi hadi. 1 2 3 4. Hadi gel. Ayna kuyruk dumanlı 5. Hadi. Hadi gösterin, geç çağırın şunları hadi. Kanat sesi yapın hadi. Ey maşallah. 6 7. Müge Hanım'la uçan bir tane yukarıda sinekli kaldı büyük ihtimal. Bu sinekliler güçlü kuşlar. Gel. Böyle arkadaşlar. Çıtırdan kaldırıyorum. Sonra iner inmez yem veriyorum. Tekrar kaldırıyorum. Tekrar yem veriyorum. Karınları çok doymayacak şekilde. Böyle kuşlara hedef eğitimi veriyorum. Ama tabii kuşun içinde de olması lazım. Yani kuş Huysuz kuş, akılsız kuş, soysuz kuşsa yemle de terbiye edemezsiniz o kuşu yani. Aynı insanlar gibi yani. Onu yemle de terbiye edemezsiniz. Arkadaşlar videolarımızı beğenin. İnanın burada kuşlarımıza antrenörlük yaparken üşüyoruz. Güneş altında kalıyoruz, rüzgarda kalıyoruz. Yoruluyoruz. Çok ciddi emek. Aha geldi. 8. sinekli geldi. Ayna kuyruk psikopat dişimiz. Ankaralı Emrah Arslan kardeşimin hediye ettiği mavi uçuyor. Gördünüz. Çok harbi psikopat. Burnumun ucundan yükseldi gitti. Bir kanat aldı. Bir kanat aldı, burnumun ucundan yükseldi gitti. O da keyifsiz biraz. Onda da nefes darlığı var. İnşallah düzelir. Sapladı mı? Ey maşallah kızıma be. 4 taklalı çıktı. Gördünüz değil mi? Ha? Nasıl? Koydun mu suyu? Tamam. Uçan kuşlarımıza özel karışımımız da burada. İçinde bir kaşık tatlı kaşığıyla şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı limon suyu var. Organik limon suyu var. Bunları karıştırıp verdiğimiz zaman uçan kuşlarımız havadaki gereksinimlerini gideriyorlar. Özellikle sert havalarda, soğuk havalarda, kış havasında ben bu kürü uyguluyorum kuşlarıma. Onları daha diri tuttuğuna inanıyorum. Daha diri tuttuğuna şahidim. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim. Bir tek deli gibi özledim. Gidenlerden, gidenlerden. Arkadaşlar, bu psikopat dişi minimum bir saat uçar. Minimum bir saat, 1,5 saat uçar. Hatta bu havadayken, yani tekte olan bir kuşumuz bu. Tekte olan bir kuşumuz. Aşağıya kuş sersek de inmez. Pırıltı versek de inmez. Öyle pırıltı verip her zaman indirebileceğin tarzda bir kuş değil. Vücudu yettiği kadar, vücudu nereye yetiyorsa, vücudu yettiği kadar uçar bu kuş. Dolayısıyla bu kadroyu dinlendiririm. Tekrar içeri sokarım. Tekrar kuşları, gençleri kışlarım. Tekrar indiririm. Böyle bir parti daha yaparım. Tabii biz bu arada soluksuz kalıyoruz arkadaşlar. Gerçekten yoruluyoruz.
Gerçekten yoruluyoruz. Onun bir seferinde göstereyim, kapatacağım videoyu. Ey maşallah. Bağlasaydın yukarıda daha tatlı olurdu be kızım be. Yukarıda bağlasaydın daha tatlı olurdu be. O kuşumuzun peşi sıra genç kadromuzu bir kez daha kışlarız. Ondan sonra sabahki uçumumuzu tamamlamış oluruz. Beğenin lütfen. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Yine bu kadrodan, uçkun kadrodan benim sürekli eğitim verdiğim bu kadrodan satın almak isteyenler olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Birol Karalı 82 Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Yalnız bu kuşum, bu seyisim, tekte olan bu kuşum satılık değil. Bu kuş hediye olduğu için satılık değil arkadaşlar. Satmayacağım bunu. Sapladı. Ay maşallah be. İyi iyi. Bize yetiyor baba. Bize bu yetiyor. Bize keyif veriyor. Oğlum size rahat yüzü yok gençler. Size rahat yüzü yok. Sıkı bir antrenmandalar bunlar sabah akşam. Aynı bu periyotta bir uçuyorlar, bir dinleniyorlar, bir uçuyorlar, bir dinleniyorlar. Bunların canını okuyacağım ben gün boyunca.